Dördüncü soruya başlayalım. 25 puan değerinde güzel bir soruya benziyor. Yapıştıralım. Ne diyor? Bir sınıf içerisinde iki adet yapıcı fonksiyon oluşturunuz. Fonksiyonlardan biri hiç parametre almasın. Diğeri 3 parametre alsın. İlk yapıcı fonksiyon ile, yani parametre almayan ile private olarak tanımlanan sayı 1, sayı 2, sayı 3 değişkenlerine başlangıç değerleri atayın. İkinci, yani 3 parametre alan yapıcı fonksiyonda ise bu değişkenlerin 3'e göre modunu alınız. Main kısmında sınıf içerisinde oluşturulan göster fonksiyonu ile iki nesneye değer atayıp ekrana sonucu yazınız diyor. Şimdi yavaştan başlayalım. Sınıf oluşturalım hemen. Class ne olsun? Class C++'ın plus'ı olsun. Tamam. Int sayı 1, sayı 2, sayı 3. Public kısma geldik hemen. Yapıcı fonksiyonlarımızı oluşturalım. Plus bu 1, bu da 2. İlki ne diyordu? Hiç argüman almayacak. Private olarak tanımlanan sayı 1, sayı 2, sayı 3 değişkenlerine başlangıç değerleri atayacak. Kafamıza göre başlangıç değerleri atayalım. Sayı 1, 5, sayı 2, 4, sayı 3, 56 olsun mesela. Diğeri de tabi argümanlı alalım. Int a, int b, int c diyelim. Sayı 1 c, sayı 2 pardon, a, b ve c. Bu da tamam. Ama sonra ne diyor? Bu değişkenlerin 3'e göre modunu alınız. Hemen alalım. Yapıcı fonksiyonun içinde sayı 1'in 3'e göre, sayı 2, sayı 3. Bunlar şu demekti zaten, artık biliyoruz. Sayı 1 eşittir sayı 1'in 3'e göre modu. Sildim. Sonra ne diyordu? Göster fonksiyonu oluşturalım. Void göster diyorum. Bu göster fonksiyonu ne yapsın? Bu değerleri ekrana yazdırsın. Cout ya da direkt sayıları yazdırsın. Sayı 1, sayı 2, Sayı 3. Bir de iki kere aşağı indirelim. İki satır. Gösteri de yaptık. Şimdi burada tanımlayalım. Sınıfımızın adı neydi? Plus'tı. Gelelim. Plus nesne 1 diyelim. Nesne 1. Hatta şöyle yazalım. Nesne 1 nokta nesne 1 nokta göster dedik. Tamam. Hiç argüman almadı bu fonksiyon. Plus nesne 2 diyelim. Buna da şöyle bir şey yapalım. Hatta burada yazalım bunu. Nesne 2 3 tane argüman alsın. Ne olsun? 5, 6, 7. Nesne 2 nokta göster. Çalıştıralım. Şimdi plus nesne 1. Önce bir tane nesne oluşturdu. Az önce ben parantez açıp kapamıştım da böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü zaten almıyorsa direkt yazıyoruz. Argüman almadı bu. Hemen buraya geldi. Yapıcı fonksiyona girdi. Nesne alır almaz. Sayı 1'e 5, 4, 56 değerlerini atadı sayı 1, 2, 3'e. Sonra nesne 1 göster deyince sayı 1, sayı 2, sayı 3'ü yazdırdı. 5, 4, 56. Sonra nesne 2 oluşturdu bir tane bu sınıftan. 5, 6, 7 değerlerini attı. Bunu şuraya aşırı yükleyerek yaptı. Nesne 2 göster dedi. Ben 5, 6, 7 girmiştim. Sayı 1'in 3'e göre modunu aldı. 5'in 3'e göre modu 2. 6'nın 3'e göre modu 0. 7'nin 3'e göre modu 1 dedi. Ve bunları ekrana yazmış oldu arkadaşlar. Bu soru bu kadardı. Şöyle silelim. Artık yavaş yavaş fonksiyonların aşırı yüklenme olayına hakim olmaya başladık. Soru 5.